Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Geçenlerde paylaştığım bir panoda farklı bir çiçek yapmıştım. DM'den o çiçekle ilgili çok sorular geldi. Şimdi yine aynı panonun biraz ufağını çalışıyorum. Ve DM'den soran arkadaşlar için de o çiçeği şimdi yapıyorum. Aslında hiç zor değil. Çıktığımız yerden tekrar batıyoruz ve bakın şöyle minik bombeler oluşturuyoruz. Alttan iğneyi üste çıkardım ve hemen yanından tekrar içine batıyoruz. Ve bombelerimiz oluyor. Mümkün mertebe hepsini aynı hizada yapıyoruz. Görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.